Merhaba, ben WigoryaN. Bundan yıllar önce çoğumuzu korkutan, hatta bazılarımızı uyutmayan Minecraft efsanesi Herobrine'den intikam alma vakti. Bu yolculukta dost bildiğimiz bazı canlıların beynini yıkayacak. Karşımıza değişik varlıklar ve korkunç canavarlar çıkartacak. Yağmaladığı bazı mekanlarla bizi manipüle edecek. Ama bugün intikam günü. Şu an bu gördüğünüz editler, bu videonun editi. Yani videolarda uğraşıyorum. Eğer beğenip takip ederseniz sevinirim. Yani YouTube algoritması böyle işliyor. Benden daha iyi biliyorsunuz. O zaman hadi videoya geçelim. Evet. Gün 1. Bugün intikam günü. Bakalım bu ne? Oho, adam birini şişlemişler. Daha dakika bir adamın biri şişlenmiş. Şuradan hemen ağaç kıralım. Tamam, ihtiyacımız olan şeyleri yaptık. Hemen cicik. Şimdi savana rüzgarları keselim. Ama bu nasıl? Lan? Ha, iyi güzel. Ha, yaprakları falan da kalmıyor. Ben ağacın düşmesini falan bekliyordum da. Düşmedi. Şimdi blok lazım. Orada bir şey gördüm. Orada kulemsi bir şey var. Şurada da bir şey var. Yavaştan gidelim. Kalacak yer lazım. Orada bir adamı da öldürmüşler. Aa, bana acil yatacak yer lazım. Yoksa sıkıntıya düşeceğiz. Burada mezar var. Ne kadar kazmak ne kadar doğru bilmiyorum ama. Kova demir. İyi, ekmek yemeğimiz var. Bir tane daha kova alalım. Zarar gelmez. Şu kemik bloklarını da alalım. Şimdilik dursun. Abi, niye herkesi şişlemişler bak. Oğlum sıkıntılı. Geldik. Dikkatli olmamız lazım böyle mekanlarda. Bak abi daha gelmeden. Kapat her yeri. Kapat her yeri, kapat her yeri, kapat, kapat, kapat. Kimseyi istemiyorum.
Islık çalıyor. Abi ölü adamların yanında sığınmaya çalışıyorum. Bir şey gelirse nanayı yedik de. Aha burada bir şey var. Kitap var. Ay ne? Tamam abi. Beni görebiliyorsun. Hoş. İyi, yalnız değilim en azından. Ayda. Bunları kıramıyorlar değil mi? Bir sürü arkadaş geliyor yeni yeni. O büyük canavarlardan gelmediği sürece sıkıntı olacağını sanmıyorum şu an. Geldiği an ben topuk zaten. Ay, gün doğuyor. Yanacaksınız şimdi. İbişler sizi. Tamam çıkalım artık. Oo burada da. Bak orada bir şey varmış. Dur çıkamadım lan. Aa kılıç. İyi. Hiç yoktan iyidir de bir susun be. Abi beni görüyorsan ben seni şuraya koyayım. Şunu da alalım. Lazım olabilir. At bunları da. Burada da ayrı bir haç var. Ne haber? Şeker şeysin. Neyse geri dönelim artık. Şu aşağıya doğru. Görüşürüz. Ha vurdum diye ona cezalandırmasınlar da beni. Aşağı inelim yavaş. Şimdiki benim acil güzel bir köyüm. Ormanlara da girmek istemiyorum.
Şimdi ben su sorununu nasıl çözeceğim? Onu hiç bilmiyorum. Jungle. Ne haber abi? Abi sen normal bir şey değilsin. Sen normal bir şey değilsin abi. O abi gitti mi? Su sıçradı lan. Lan oğlum. Bak suyun içindeyim. Bak bu şey yapamam. Iy yürü git. Ekmekle döverim seni. Git. Git kafana ekmekle vururum. Ben buraya girmem. Ben oraya girmem hacı. Ben oraya girmem. Ha, ormana <laughs> girmeyeceğiz dedik. Oyun bizi ormana doğru sürüklüyor. Bana bir şey verme umuduyla beni ormana çekiyor ve benden çok şey alacak galiba. Kör oldum. Abi kör oldum. Dur. Bizim acil cam pişirmemiz lazım. Hemen hızlı davranmalıyım. Nerede? Çok geç olabilir. Gözlüğümüzü de yapalım. Böyleydi galiba. Aynen. Heh, tamam. Bir de su sorununu çözmem için bir şişe. Yalnız hissetmiyorum. <laughs> Ne kadar tipe bak. Kendimi izleniyormuş gibi hissediyorum. Psikolojik de olabilir ama orada bir yerde beni izlediğine eminim. Aynen böyle su sorunumuzu çözebiliyormuşuz. Aha zehirlendik abi. Susama geldi. Şunu at. Hemen acil bir yatak yapmam lazım. Ne haber böcük? Hemen kendine ev yap git hemen. Git kanka. Beni dışarı mı attın?
Dalga geçiyor ya. Dışarı attı beni. Öleceğiz gideceğiz şurada. Orada bir yerleşik. Bakalım. Yardım isteyelim adamlardan. Berkay,
Bana yapmasın böyle amına.
Siz kimsiniz abi? Düşman mısınız? Vampir avcısı. Ben yatabiliyor muyum? Abi ben de vampir avcısı olabilir miyim? Sen yetkili bir abiye benziyorsun ama. Aslında ben bunların yanında konaklasam mı? Şimdilik. Ne geri döneriz. Dur bakalım. Biraz daha ilerleyelim. Hiçbir şey bulamazsam geldiğim yoldan geri dönerim. Önce şu çöpleri atalım. Bak şunu at. Böyle bir yerleşsek, yerleştikten sonra böyle kurulacağım, et, yemek, memek her şeyi yapacağım. Abi, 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 abi ses duydum abi, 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 abi. Bak orada, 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 orada. <gasps> Abi. Ah, ah, ah. <laughs> Abi niye korumuyorsun? Aha, kalacak yer. Sonunda. Dur. Acıktım. Bekle. Geliyorum abi. Dur. Dur. Dur geliyorum. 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 Oo. Lan. Atlarına şimdi riske atmaya gerek yok. Hardcore. Gene bir yerim kanadı. Duman tütüyor abi. Aha. Orada bir şey de var. Aha orada da mezarlık var. Tamam. Ya şuradan çıkarız oraya gideriz. Ya da önce oraya gideceğim. Yukarıdaki yere. Kalacak yer lazım. Abi amacımız çalmak çırpmak değil.
Döküp kırmak değil.
Tamam abi ben burada şimdilik şöyle bir şey yapalım. Hatta şuradan değil de. Şuradan kapatayım. Oo dur. Sıcak oldu. Azıcık banyo yapalım şurada. Tamam şimdi bu yemek işini çözmemiz lazım. O yüzden bakalım Google'a. Şimdi baktım. Baktığıma göre bu demir değil. Şu demir parçası yapalım.
Tamam. Bir tane kasap bıçağı yapmamız lazım. Tamam. Bunu astık. Koyun nerede lan? Heh. Oğlum böyle değil mi? Heh. Toplan abi. Gidiyoruz. Yanma. Abi niye o kadar sıcak? Neyse gidelim. Böyle yanmazsın herhalde. Deniz içine gitsek. Köy bulana kadar devam ki. Köy abi ne olur köylü olsun. Kendimi yalnız hissediyorum sonra. Onlar ne lan? Terk edilmiş olma lütfen. Aa canlı var dur. Aa köylüler. Merhabalar. Oo zırh. Abi kondum bir tık ama. Ha şu. Kondum bir tık. Oo abi konmadım ya. Özür özür. Geri bırak. Videoyu editlerken fark ettim. Köyde çok oyalanmışım. O yüzden buraları geçeceğim. Yani video 3 saat. Uzun oldu video. O yüzden size en kısa şekilde yapmaya çalışıyorum. Eğer böyle uzun uzun izlemek isterseniz videoları Twitch yayınlarına, Kick yayınlarına gelebilirsiniz. Aşağıdaki linkte duyurularını yapıyorum Discord adresimizde. Yani bu yayınlarda sizinle beraber açtığım bir Minecraft sunucusu var. Minecraft sunucusunda oynuyoruz. Siz de Discord'a gelip sunucumuza katılabilirsiniz. Abi sıcak olan yerde durmayacağım. Ilık. Bana ılıman iklim lazım. Siz nesiniz siz? Şerefsiz piglinler. Saldırayım mı? Dur bakayım.
Abi sen nesin lan? Dur gelme. Oha. Aha birbirine vurdu. Aa. Bas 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 bas. Niye o kadar çok vurdular lan? Hadi. Canım niye dolmuyor oğlum? Suyu full mü yapmam lazım? Oo, oğlum çok kötüydü lan. Her seferinde böyle mi olacak? Bizim acil bir şeyler yapmamız lazım. Bitiyordu daha başlamadan seri. İzleniyor muyum? İzleniyorum da ben farkında değilim büyük ihtimal. Açık bir vadide köy yok mu abi? O ne o cehennem sıcağı gibi. Daha deminki köy. Yanıyorduk ya. Bu da çok soğuk oldu şimdi. Abi dengesi yok, ayarı yok bunun. Ne oluyor? Ananı var ya. Ne oldu lan? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? O neydi? Herobrine bir şey mi yaptı? Snowplay. Aha orada duman var. Bir dakika. Burada yarık var. Orada duman var. Abi gene ısı sorunu çözülür de. Yani soğukluk çözülür de ısı çözülmüyor ya. Safe Haven. Aa tamam. Sonunda ya. Abi ben burada kalırım. Hiçbir yere gitmiyorum.
Merhabalar. Güvenli cennet de abi. Hiç kimse yok mu? Abi güvenliyse buradaki insanlara ne oldu diyecektim, varmış da. Ney map'i? Ne yazıyor lan? Değişik değişik haritalar var.
Patlayacağım şimdi ya. Oğlum Bom 2 bağlayamıyorum.
Aha, al.
Hocam bir şey diyeceğim. Çanta yaparken var.
Hayır, soğuk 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 soğuk. Isın. Yanayım mı illa ısı? <laughs> Abi ısınsana. Alo. Ananı.
Lan salak.
Abi ölüyorum.
Ne diyor? Hayırdır abi?
Mumu popoma mı sokayım? Ölüyorum.
Geber abi.
Abi nasılsın Cem? Mumu popoma mı sokayım? Ha?
Ben sana bir tavsiye vereyim mi?
Ha?
Kamp ateşinin üstüne otur. En hızlı öyle ısınırsın. Nerede bıraktın ki?
Daha ilk köyde falan bırak. Ekmeğimi aldı. Anneni ekmeğimi aldın.
Şimdi lazım olur.
Ekmeğimi aldın. Bak yemek yok zaten. Kaskımı geri verir misin? Abi ekmeği yedi ya.
Oğlum aferin, devam et. Ölme de. Seri gitmesin. Hardcore modu mu girdin bir de?
Evet. Bu da Minecraft 1.21 güncellemesiyle gelen <laughs> Herobrine modu.
Tamam.
Köylü bak, senin evin burada bak.
Bir şey yaparsın bitiyor, ses gidiyor.
Senin evin burası, tamam mı canım? Oraya git, beni dellendirme, korkuyor.
Oğlum sunucuda susturulduğumda ses paneli de devre dışı kalıyormuş ya.
Yazık oldu. Amına.
Batık bir gemiyim aşk limanında.
Niye öldün?
<laughs>